Ya yok artık.
Şaka yapıyorsun.
Barcode Works 5.
Buyur baba.
Nasıl gidiyor kardeş?
Sorma sarmışım aşkı saklı dünlere, beklediğim günlere elbet değecek. Her şey yolunda gibi gözüküyor oradan, bıraktım zamana, geride kalana dayana dayana bittim çoktan.
Bu Koray'ın mı? Bu Koray'ın yaptığı hareket mi?
Oy, müzikle aynı anda
Deli!
İstemeden
Deli! Deli! Oğlum Koray'da bir de mükemmel setup var. Aslında Koray'ın setup'a bir çökmek lazım. Tuğkan abiden çöktü o. Tuğkan abinin bir setup'ı var var ya. Üf! Böyle bir şey yok.
Faruk patladın mı lan?
Geliyorum.
Top speed deniyorum. Top speed deniyorum.
Abi özlendi işte, daha evine belki bir setup ayarlarsam böyle oturmalı oturmalı dev ekran işte şey motorlu falan, anladı mı?
Dando grau nos beat, cachorro.
Vay koçum vay.
Tam derman
Derken bu zaten ama 500 milyon falan izlendi bu.
Tam derman
Derken
fark ettim yol uzun Benim gözüm ama yaşlı, anlatamadım taştım, baştan yanlıştım. Yolu
Oğlum çok değişik araba lan.
Benim gözüm ama yaşlı, anlatamadım.
Bir dakika.
Geceler aklıma gelince deliriyor gibiyim.
Burada da tüm izleyicilerle oynuyorduk değil mi?
Huzurda kayıp ve yaş dolu peçetem, ilacın benim ilacım değil.
Bal satan dayı seni yakalamaya çalışırken şerefsiz. <laughs>
Bu da kaçıncı reçetem, gündüz gelemedin işin mi vardı diyor. İnadı bırak da bana gece gel.
Bir de tam müzikle çarpışıyor ya tüm server birbirine. Suna seller.
Bana bu da kaçıncı reçetem, gündüz gelemedin işin mi vardı diyor.
Bak tam müzik patlarken iyi bak.
İnadı bırak da bana gece gel.
<laughs> Direksiyon bile çıkmış oğlum. <laughs> Herkes öldü amına koyayım.
Burak.
Burak amına koydu sunucunun.
Amına koydun ortalığını Burak.
Adımı bundan sonra adını 40 yılda bir anarım. Sen de kaybettiğimi başkasını da ararım. Bundan sonra adını 40 yılda bir anarım. Sen de kaybettiğimi başkasını da ararım. Benim için üzülme, benim için üzülme, benim için üzülme, benim için üzülme.
Benim için üzülme.
Ananı sikeyim, yakacağım ortalığı, yakacağım.
Bu aralar çok yorgunum, hep isyankar, hep mutsuzum.
Hard Production.
Anladım 40 yılda bir ararım. Sen de kaybettiğimi başkasını da ararım. Bundan sonra adını 40 yılda bir anarım. Sen de kaybettiğimi başkasını da ararım. Benim için üzülme,
<laughs> Bir de ay diye amına yaptığı şeye bak.
benim için.
Tam böyle 180-200'lük.
Ya sikeceğim, çıkıp duruyor ya.
Oğlum bu araba ne kadar zormuş lan. Aha bir şey çarptı bana amına.
<laughs> Hareketlere bak. Oğlum ya. Hiç ben bu oyuna hiç çalışmıyorum ki hiç. Ya şu anda da bir daha yayın yapacak olsam aynı böyle ya. Eğlencesi burada bence. Kavga vereceksin orada, kavga.
Mert bu nasıl ara gaz vermek amına koyayım.
Ananı sikeyim. Vites düştü.
Atarsın. İçersin.
Geldim pit atın. Pit atın agalar. Pit atın da ben izleyelim.
Girdin mi?
Girdim, duvara girdim. Giriyorum.
Aklını alayım mı Mert Baba?
Vay kardeşim.
Söyleyin bilsin. Söyleyin bilsin. Ondan sonra adımı 40 yılda bir anarım. Sen de kaybettin başkasını
Of. Oy harbi eğlenceli oyun ya. Bak böyle bokunu çıkarmadan yılda bir, iki yılda bir girince çok eğlenceli oluyor.
Var ya bir dövüyor.
Ondan sonra adımı 40 yılda bir anarım.
<laughs> Gözlüğe bak. <laughs>
Kes trafiği. Yanıyor. Ananı sikeyim, vites çıktı, vites çıktı, bir dakika.
Sanma ki gönül büyük kanma, gitme sorgusuz bölük bölük bendeki bu yürek senin bile korkundan büyük.
Benim ekipmanlarım hazır. O gözlüklerim falan her şeyim hazırda bekliyor. Tespih, mespih, ha. Hepsi hazır.
Bilemedim neden gönül yoluna böylesi sevdayı feda ettim. Benden yana olan kalsın yanına, ben sana hakkımı helal ettim. Bilemedim değer aşkın uğruna böylesi bir kalbi heba ettim.
Lan kodumuna. Tesbih yüzünden öldük amına koyayım. Vay. Gel lan buraya. Amına kodumuna.
Oy.
Abone ol lan. Abone ol.
<laughs> Salak, bu nasıl bir... <laughs> Oy. Dikkatini çekerse bir bak reisim. Ne ola gırt? <clears throat> Güzel ayarlarız ya. Daha evine mavine bir setup yapma planım var. Halledersek güzel olur. Bu ne? Incredible Rescues. Ha, mahsurda kalan kişileri kurtarıyorlar ha. Ne diyorsun la sen? Dursun lan, izlenir bu. En iyisi bu abim. Dur şimdi klip çekeceğiz. Hüseyin! Fıçıları aç baba! Amına oğlumun yerinde la. Pengos video atmıyor. Pengos yazıp duruyorsunuz. Adam video atmıyor ya. Allah Allah. Kafayı yiyeceğim Pengos. Lan Pengos'u siz bilmezken ben izliyordum. Adamlar bana karşı Pengos'u savunuyor ya. Deli misiniz oğlum? Nasıl atmıyor ya vallahi Allah. Bir tane attığı video var. O attığı videoyu da dedik ki şu anda hassas bir dönemde olduğumuz için izlemiyoruz. <laughs> Abone modu alsanıza. Abone modu alın. Yayın izlemek istemeyen adamlarla muhatap olamayacağım ya. Arkadaşlar bunu yaptığım zaman normal gerçekten bizim has izleyicilerimiz yanlış anlıyor ama gerçekten abone mod dışında duramıyorum bazen. Vallahi hakkınızı helal edin. Benim parayla pulla yok abone sayısıyla falan hiçbir derdim yok. Yemin ediyorum sadece keyifli yayın yapmak istiyorum ya. Vallahi diyorum ya. Sadece keyifli yayın yapmak istiyorum. Ne olur beni yanlış anlamayın. Vallahi yanlış anlamayın. Hakkınızı helal edin. Yani yapacak bir şey yok. Böyle çoluk çocuk bazen ağzına sıçıyor ortalığın, abone modu almak zorunda kalıyoruz. Hakkınızı helal edin. <clears throat> Kusura bakmayın tekrardan. Anlıyorum sizi de ama yani siz de beni anlayın. Yapacak bir şeyim yok. Selam aleykümselam.
Neredesin sen şimdi? Yemeğini yedin mi? Uykusuz musun sen de? Yoksa benim gibi sinirin geçti mi? Moralin düzeldi mi? Senden haber almayınca
<laughs>
merak ediyorum seni. Neredesin sen şimdi? Yemeğini
Bu kanal çok güzel yapıyordu ya. <laughs> Oy.
Evet, büyük.
Çok iyiydi ya. Abi daha evine şundan akar bilmiyorum, attığın link yok yani. Bu ne Yasreyn?
Para veriyorlar bana. Böyle bir şey olur mu?
Ya.
Milletten para isteye iste istenmiyor.
Ha.